Gece gündüz bombaların susmadığı gazete ambulanslar yetmiyor. Roketler, bombalar, gecenin karanlığını delip geçti, ölüm saçtı. <laughs> Ölenlerin büyük bölümünün çocuk olması bu insanlık suçunun en açık kanıtı. Bu bir insanlık suçu, insanlık suçu. insanlık suçu. <laughs> var açıklanmayacak kadar sır Bundan çıkar hır Patlamalar vuku bulur dert kahır <laughs> Sırdan geçen bilim olsa Hale derdiken bilmez bilen Nadan olur ben veriken <laughs> Ya söylersen kim anlar Söylemezsen bağlar gamlardan ağlar Bu yıpran dağılır bütün Doymazsa bu yakar içindeyim İçindeyim bütün büsbütün Hayatıma musallat oldu şöhretin Karıştı yanım bitti dün Tedirgin bugün <laughs> Topla çıkan nedir sonuç Her kıyasla bilime değer bu çayet keskin uç kim suçlu kimde suç öylesine ki bir iki ver yakmadan bırakmaz rahat yarısı ağır dilimin bulamıyorum kapatacak bak üzerime gelin bakın dinamit bağlı gördeme yaklaşın uçurum uçurma misal pinden iplerle hesaplar kapıma vardılar ellerinde güllerle üzerine gelmediğinde saldırdılar aynı gün kendileriyle vurdular siyah güllelerle ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır topraktan gömlekleri zaten tedirgin hali geldi Başım yarıldı aşkım soğudu yine iştahsızlık elinde On cekette açtığımı artık kar oynamak istemiyorum Ellerim dondu türlü saklanma oyunlarından Gözlerim yoruldu neredesiniz güven abi dere ha? Cesaret ayrasları gösterin bana 62'den Tavşan yapan okra bazları Belirleyin karşımda durabilecek tüm küfür bazları Eskiden mızraplarla kırdım sazları Geçtim böğründen kıyamadım hazları Verin bana yazları İlahi merhamet sarayı Ya Hanan sensin Rana Sensin Mana Sensin Rahman Sensin Canan Ruhum işgalden kurtulmaz vatan infilak eder alev ateş volkan Hislerim kırık var Küskülüyor üzerime lav Kıvılcım kol var Elimdeki bir avuç dolusu su ile Sönmez bu yangınlar Ben bir sıra sahibim Hayat uykusuna yatmış Ben çok dosta sahiptim güvensizlik İçine batmış Şahit oldum birileri Bu duru, parayla kapmış Ateşten gömlekleri Bir bir yansın üzerin Ve dahi kır Topraktan Zaten tedirgin halim Bir benim bir bendim Ve bir kendim

the digest <laughs>